Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza dikdörtgen, paralelkenar dörtgen, kare, eşkenar dörtgen ve yamuk konusuyla devam ediyoruz. Yine çok kolay bir konu. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. 228. sayfadaki alıştırmalar ile başlayalım. Aşağıda bazı dörtgenler ve özellikleri verilmiştir. Dörtgenler sahip oldukları özelliklerle eşleştirildiğinde hangi dörtgen açıkta kalır demiş. Şimdi özelliklere biz şu şekilde A diyelim, B, C, D, E, F, G ve H diyelim. Bu özellikler hangi dörtgende varsa bu harfleri ona yazalım. Köşegenleri birbirini dik keser. Bu dörtgenlerden köşegenleri birbirini dik kesen kare vardır. Karenin A ile gösterdiğimiz özelliği vardır. Eşkenar dörtgenin de köşegenleri birbirini dik keser. Kenar uzunlukları birbirine eşittir. Yine karenin kenar uzunlukları birbirine eşittir. Eşkenar dörtgenin de kenar uzunlukları birbirine eşittir. B özelliği kare ve eşkenar dörtgende var. Köşegenleri birbirine eşittir. Dikdörtgenin köşegenleri birbirine eşittir. Karenin köşegenleri birbirine eşittir. Eşkenar dörtgenin köşegenleri birbirine eşit değildir. Paralel kenarında değildir. Yamuğunda değildir. İkizkenar yamuk olursa ancak köşegenler birbirine eşit olur. Evet, C'yi de burada özelliği olan dörtgenlerimize yazdık. Karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. D ile ifade ettik. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. Paralel kenar dörtgenin karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. Karenin karşılıklı kenarları birbirine paralel. Eşkenar dörtgenin de karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. D özelliğini yazdık. Bakın yamuğun iki kenarı birbirine paraleldir. Karşılıklı kenarlar yani yan kenarlar birbirine paralel değildir. Tüm iç açıları dik açıdır. Burada dikdörtgenin tüm iç açıları dik açıdır. 90'ar derecedir. E özelliği var. Karenin tüm iç açıları dik açıdır. Ve diğer dörtgenlerimizin tüm iç açıları dik açıdır diyemiyoruz. F ile gösterdiğimiz karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Dikdörtgenin karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Paralel kenar dörtgenin karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Karenin karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit. Eşkenar dörtgenin de karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. G ile gösterdiğimiz iç açı ölçüleri eşittir demiş. Evet, dikdörtgenin iç açı ölçüleri 90'ar dereceden birbirine eşittir. Karenin iç açı ölçüleri birbirine eşittir. 90'ar dereceden G ile göstermiştik.
Başka da iç açıların ölçüleri birbirine eşittir diyebileceğimiz burada dörtgen yok. H ile ifade ettiğimiz ardışık açıları her zaman bütünlerdir. Ardışık açı dediği A açısıyla komşusu olan B açısının toplamı 180 derece olduğu için ardışık açıları bütünler açılardır diyoruz. H özelliği var dikdörtgende. Yine paralel kenar dörtgende ise A açısıyla B açısı ardışık açılardır ve toplamları 180 derecedir. Dolayısıyla bütünler açılardır. Bu özellik de paralel kenar dörtgende var. Yine burada B açısıyla C açısı da ardışık açılardır ve toplamları yine 180 derecedir. Karenin ardışık açılarının toplamı yine 180 derece olduğu için bütünlerdir. Eşkenar dörtgende de yine A açısıyla D açısı ardışık açılar, A açısıyla B açısı ardışık açılar, B açısıyla C açısı ardışık açılar ve bunların toplamları 180 derece olduğu için ardışık açılarının toplamı 180 her zaman bütünlerdir. Ancak yamukta gördüğünüz gibi bu özelliklerden hiçbirisi yok. Dolayısıyla yamuk açıkta kalır diyoruz. Evet, ikinci sorumuza geldik. Artık sayfamızı biraz büyütelim. Yandaki ABCD paralel kenarında DAB açısı 42 derece, ADC açısı x artı 40 derece, BCD açısı 2ZV, CBE açısının ölçüsü y eksi 10 derecedir. Buna göre 2x eksi y artı z işleminin sonucu kaç derecedir demiş. Evet, paralel kenar dörtgenlerde karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşittir. Bakın buradaki DAB açısıyla DCB açısının ölçüsü birbirine eşittir. Yani 2z eşittir 42 derecedir. Buradan z'ye ulaşalım. Her iki tarafı da 2'ye bölersek z yalnız kalır. 42'nin 2'ye bölümü de 21'dir. Z'yi 21 olarak bulduk. Sonra başka bir özellik, paralel kenar dörtgenlerde ardışık açıların toplamı 180 derecedir. Bakın burada A ile D açıları ardışık açılardır. Komşu açılardır. Bunların toplamı 180 derecedir. Buradan da x'e ulaşalım. X artı 40 ile 42 derecenin toplamı 180 derece. Bütünler açılardır. X'i yalnız bırakmak için 40 ve 42'yi karşıya atalım. 180'in yanına 40 eksi 40 olarak, 42 de eksi 42 olarak geçer. X eşittir 180'den 40 çıktı 140. 42 daha çıktı 98 derece olur. X açısını da bulduk. Peki şimdi de Y'ye bakalım. Bakın burada şöyle bir durum var.
X artı 40 dereceydi D açımız. 98 derece artı 40 derece, bu açının ölçüsü 138 derecedir. Burası 138 derece ise karşısındaki açıda ABC açısının ölçüsü de 138 derecedir. Niye yazdım ben bunu buraya? Y değerini bulmak için. Bakın burada y eksi 10 ile 138 derece komşu bütünler açılardır. Yani toplamları 180 derecedir bunların. Dolayısıyla y eksi 10 artı 138 toplam 180 derece ise buradan y'yi bulalım. Bu arada 180'den 138'i çıkarsak hocam. Evet. Sonra da çıkan sonuca 10 eklesek y'ye ulaşamaz mıyız? Ulaşırız. Şimdi çocuklar y'yi eşitliğin bir tarafında yalnız bırakacağız. Eksi 10'u karşıya atacağız. 138'i de karşıya atacağız. Yalnız eksi 10 180'in yanına artı 10 olarak geçecek. İşaret değiştirecek. Artı 138 de karşıya eksi 138 olarak geçecek. Y eşittir 180, 10 daha 190. 190'dan 138 çıkarılırsa ne olur? 52 derece olur. Y'yi de 52 derece olarak bulduk. Şimdi 2x eksi y artı z işleminin sonucunu bulmaya geldik. Bunu da şu şekilde yapalım. Bunu alalım. X yerine 98 yazacağız. 2 çarpı 98 eksi y yerine 52 yazacağız. Artı z yerine de 21 yazacağız. Eşittir. 2 çarpı 98 196'dır. Eksi 52 artı 21 eşittir. 196'dan 52'yi çıkarırsak ne olur? 6'dan 2 çıktı 4. 9'dan 5 çıktı 4. 1. 144 olur. Burası 144. Artı 21 eşittir 165 olarak bulunur. Üçüncü sorumuzda yandaki PRST dikdörtgeninde PS uzunluğu ve RT doğru parçasının köşegen olmak üzere TPU açısı 62 derecedir. Buna göre TUS açısının ölçüsü kaç derecedir demiş. Evet, bu dikdörtgenin iç açılarından bir tanesi 90 derecedir. Dolayısıyla biz burada 90 dereceden 62 dereceyi çıkarırsak ne olarak buluruz? 28 derece olarak buradaki UPR açısını bulmuş oluruz. 28 derece. Şimdi dikdörtgenin köşegenleri birbirini ortalar. Dolayısıyla burada bir ikizkenar üçgen oluşur. Bu ikizkenar üçgende UPR açısı 28 derece ise URP açısı da 28 derecedir. İkizkenarlara ait açıların ölçüleri birbirine eşittir. Buradan da şu üçgeni kullanarak, UPR üçgenini kullanarak Bu iki açının toplamını 180'den çıkardığımızda PUR açısının, yani ikizkenar üçgenin tepe açısının ölçüsünü buluruz. Dolayısıyla 28 artı 28 eşittir 56. 180 derece üçgenin iç açılarının toplamıdır. Bu ikisinin toplamı 56 ise 180'den 56'yı çıkardığımızda 10'dan 6 çıktı 4, 7'den 5 çıktı 2, 1, 124 derece olarak buradaki PUR üçgenindeki tepe, ikizkenar üçgenindeki tepe açısını 124 derece olarak buluruz. Tabi buradaki aradığımız TUS açısının ölçüsü de ters açı olduğu için PUR açısına eşittir. TUS açısının ölçüsü de 124 derecedir ters açı olduğu için. Ters açıların ölçüleri birbirine eşittir. Dördüncü sorumuzda yandaki KLMN eşkenar dörtgeninde KM doğru parçası ve LN doğru parçası köşegen olmak üzere KLA açısı 30 derecedir. Buna göre NMA kaç derecedir demiş. Burada eşkenar dörtgenin köşegenleri ne yapar? Açıları ortalar. Yani açı ortaydır. ALK açısı 30 derece ise MLA açısı da 30 derecedir. Yine karşısındaki açılarda burası 30, burası da 30 derecedir. Birçok yolu olduğu gibi en basit yolu bunun NMA üçgeninde NAM açısı 90 derecedir. Dolayısıyla buradaki üçgene göre soru işaretinin 30 derecenin ve 90 derecenin toplamı üçgenin iç açılarının toplamı 180 derece olduğu için 180 derecedir. Soru işaretini bulmak için ne yapmalıyız? 30'u ve 90'ı karşıya atıp yani 180'den bunların toplamını çıkarmalıyız. 30 eksi 90. 180'den 30 çıktı 150. 150'den 90 çıktı 60 derece olarak bulunur. Beşinci sorumuz yandaki T, U, V, Y yamuğunda TYV açısı 130 derece, YTZ açısı Y artı 10 derece, YVZ açısı x eksi 20 derece ve VZU açısı 80 derecedir. Buna göre x artı y toplamı kaç derecedir demiş. X'i ve y'yi bulalım. Şimdi çocuklar yamukta şöyle bir durum var. Yan kenarlara ait açıların toplamı 180 derecedir. Yamuğun yan kenarlarına ait açıların toplamı 180 derecedir. Dolayısıyla 130 ile y artı 10'un toplamı 180 derece olduğuna göre buradan y'yi bulalım. 130 ile 10'u topla 140. 180'den 140'ı çıkardığımızda y 40 derece olur.
Şimdi de x'i bulalım. Şimdi burada x eksi 20 şu paralel kenarların daha önce işlediğimiz paralel iki paralel doğruyu kesen bir doğrunun oluşturduğu açılar vardı. Hatırlamadıysanız Z kuralı da diyebiliriz. Bakın burada bir Z kuralı var. Dolayısıyla bu 80 derece ile x eksi 20 derecelik açı iç ters açılardır. İç ters açıların ölçüleri birbirine eşittir. Bu şekilde bulabilirsiniz. X eksi 20 eşittir 80. Dolayısıyla oradan x 100 çıkacaktır. Ya da şu şekilde bulabiliriz. Bakın 80 derece verilmiş. VZT açısı ile 80 derece komşu bütünler açılardır. Yani 180 dereceden 80 dereceyi çıkardığımızda burası 100 derece olur. Biz ne demiştik? Yamukta biz burada Y, V, Z, T yamuğu olarak da görebiliriz. Bu da bir yamuktur. Yamukta ardışık açıların toplamı 180 derecedir demiştik. Yani x eksi 20 ile 100'ün toplamı 180 derecedir. X'i yalnız bırakmak için eksi 20'yi ve artı 100'ü karşıya, 180'in yanına eksi 20'yi artı 20, artı 100'ü de eksi 100 olarak geçirirsek x eşittir 180 artı 20 200, 200'den 100 çıktı, 100 olarak bulunur. Y'yi 40 derece, X'i de 100 derece bulduk. Topladığımızda da 140 derece olur diyoruz. Altıncı sorumuz yandaki CDEF paralel kenarında FD doğru parçası köşegen, FD uzunluğu FE uzunluğuna eşit, CDF açısı 40 derece ve BED açısı x artı 15 derecedir. Buna göre x kaç derecedir demiş. Paralel kenar dörtgenin özelliklerini hatırlayalım. Ne demiştik? Karşılıklı açı ölçüleri birbirine eşittir demiştik. Bakın burada bir ikizkenar üçgen var. Bu ikizkenar üçgende bu FE doğru parçasıyla FD doğru parçası birbirine eşit. Çocuklar, paralel kenar dörtgende karşılıklı kenarlar birbirine eşit ve bunları da kesen bir doğru parçası var gördüğünüz gibi. Yani burası 40 derece ise iç ters açıdan ya da Z kuralından EFC açısı da 40 derecedir. Evet, ikizkenar üçgenlerde bu ikizkenarların arasındaki EFD açısı tepe açısıdır. Ve ikizkenarlara ait açılar birbirine eşittir. Yani biz 180 dereceden 40 derece tepe açısını çıkarıp 140 derece, 140 dereceyi de 2'ye bölersek 70 derece olarak bu ikiz kenarlara ait açıları bulmuş oluruz. Bunu bulduktan sonra x artı 15 ile 70 derecelik açının toplamı komşu bütünler oldukları için 180 derecedir. 70 artı x artı 15 eşittir 180 derecedir. Buradan 70, 15 daha 85, x artı 85 eşittir 180 derece ise 85'i karşıya atalım. Yani 180'den çıkaralım. X eşittir 95 derece olarak bulunur. Evet, başka var mı sorumuz? Yok. İlerleyen günlerde diğer konularımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.